Neyse gelin bakayım. Gel şöyle.
Gerek yok başkanım.
Gel böyle.
Gerek yok başkanım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Gerek yok başkanım.
Nasıl gerek yok?
Yo anlıyorum. Benim fotoğrafta olmama gerek yok.
Niye? Hayır sebep ne?
Ben birlikte fotoğraf çekilmek istemiyorum başkanım.
Ne? Neden? Namahrem misin?
Kişisel karar. Hayır.
Neden? Hayır sebep ne?
Ben birlikte fotoğraf çektirmek istemiyorum.
Hayır sebep ne oğlum? Sebep ne?
Başkanım ben burada memurum.
Olur. Ne oluyor memur olunca? Ben siyasi olduğum için mi çekemiyorum?
Hayır efendim. Ne demek?
Neden?
Ben birlikte fotoğraf çekilmek istemiyorum.
Sebebi ne oğlum? Sebebi söyle delikanlı gibi madem.
Hayır gerek yok.
Hayır böyle bir delikanlısın madem söylesene. Kim lan bu gerizekalı?
Benim ismim Mustafa Köse başkanım.
Oğlum da haddini bil ha.
Ben haddimi gayet iyi bilirim.
Bak canımı sıkma, sana dokunmadığımız zaman sürece böyle ülkelerlaşıp gerizekalı.
Başkanım ben saygı sınırlarını aşmıyorum.
Hadi kapa çeneni. Senden başka zeki insan yok memlekette. Her zaman aynı halt ediyor lan.
Sonuç ne oluyor başkanım? Söyleyin biz de bilelim.
Tabii sonuç oluyor, hiçbir bok yapamıyoruz sana öyle mi? Niye onun şeyini oynamıyorsun kişiyi? Hayret bir şey ya. İşe bak ya. Lan siz ne biçim insansınız ya? Lan bir belediye başkanı gelmiş senin ayağına. Aptal herif.
Başkanım teşekkür ederiz. Bir şey demiyoruz. Saygıda kusur etmiyoruz. Ayağa kalkıyoruz.
Ya saygıda kusuru ne? Buraya çağırıyorum seni. Niye gelmiyor?
Başkanım birlikte fotoğraf çekilmek istiyorsunuz.
Öyle evet ne olur?
Ben sizinle fotoğraf çekilmek istemiyorum. Bu kadar basit.
Bakar mısın? O zaman benimle çalışmayacaksın oğlum, tamam mı?
Hay hay.
Sana bir hafta süre.
Hay hay.
Bir hafta süre. Defol gidiyorsun buradan.
Hay hay emriniz olur başkanım.
Bir hafta süre diyorum, bir hafta. Bunu hemen izne çıkar. Bugün izne çıkartıyorsun. Haydi Konya'yı bir görsün.
Görelim başkanım.
İşe bak ya. Ulan mahkemeye verdin mükelalığını bilmem ne. Onu bunu yaptın, bunu yaptın. Sana dokunmadık insanlığımızdan dolayı. Yani iyi niyetimiz bu kadar suistimal edilir mi ya?
Başkanım. Başkanım insanlık yapmamıza gerek yok. Yapın istiyorsanız.
Bu ne ya? Bu ne ya? Ya oğlum kim bu ya? Ya bu nereden geldi bu gerizekalı? Bu ne biçim insan bunlar ya? Ya bunları ne yapacaksın sen ya? Yani başkanla foto çekmek istemiyorum diyor. Bu bir hakarettir biliyor musun? Bu bir ülkeyanlıktır.
Hayır sen siyasisin diyor. Görüyor musun adamı? Fikrine zihnine bak adamın ya.
Ben öyle bir şey söylemedim başkanım. Bu sizin sözünüz.
Tabii öyle ben de aptalım hiç anlamadım.
Bu sizin sözünüz.
Tabii hiç aptalım hiç anlamadım. Oğlum deli cesaretini nereden alıyorsun sen ya? Hayır nereden deli cesaretini alıyorsun?
Başkanım, sizinle fotoğraf çektirmek istemediğim için mi böyle söylüyorsunuz?
Hayır bugüne kadar yaptığın haltlar için söylüyorum.
Başkanım yaptığım haklarda hep hukuk beni haklı görüyor. Neden böyle peki?
Vay be buyur işte ona güveniyor ya. Bakalım o hukuk seni ne yapıyor göreceğiz bundan sonra.
Buyurun başkanım, görün.
Adama bak ya. Çünkü süründürmediniz bunu. Bunu bahçeye gideceksiniz ne düdük verecek. Tamam gitsin mahkemeye. Bugünden itibaren şimdi hemen. Bak düdük vereceksin bahçede ötecek. Gelen giden oralara bak. Duydun mu Mehmet?
Tamam başkanım, ben Gülümsere de söyledim.
Bahçeye dikeceksiniz bunu düdük vereceksiniz ne gitsin mahkemeye. Sürekli de oradan nöbet duracak. Ne? Yok ben bir şey yemiyorum. Dişimden yiyemiyorum.
Başkanım,
Adama bak ya. Bugüne kadar ben sana ne kötülük yaptım da bana düşmanlık besliyorsun.
Başkanım ben size düşman değilim. Nereden çıkarıyorsunuz bunu?
Resim çektim hemen size.
Ne demek ben seni?
Hemen size.
Ne demek ben seni? Neyse gel bak. Gel.
Başkanım ben size düşman değilim.
Çektim hemen size.
Ne demek ben seni resim çekmek istemiyorum? Ne demek bu?
Bakın başkanım ben devletin memuruyum.
Olabilir.
Ben sizi özel kendi tercihlerim var.
Ha ben devletin memuruyum diyor bak. Görüyor musun? Çünkü adam nasıl olsa o gününüzden alıyor oraya veriyor, oradan alıp oraya veriyor, bilmem ne yapıyor. Adam hiç şey değil, adam dayanıklı da hiç taviz vermiyor. Çünkü devletin başına böyle.